Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci el traktör fiyatları piyasasını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda Massey Ferguson traktörleri inceleyeceğim arkadaşlar. Hangi Massey Ferguson hangi fiyattan satılıyor? Bu videomuzda öğreneceksiniz ve emin olun harika nefis bir video olacak. Neden Massey Ferguson? Çünkü ülkemizde en çok tutulan traktörlerden bir tanesi. Massey Ferguson ülkemizde çok seviliyor. Neden? Çünkü özel üretimi olduğu için. Lafı fazla uzatmadan hemen traktör incelemeye başlayacağım ama önce kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmanızı sizden bir kez rica edeceğim. Çünkü abone olursanız hem en son en yeni videolarımızdan siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra arkadaşlar bu videomuzda Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Galeri'de satılan traktör Massey Ferguson traktörleri inceledim ve ilk olarak incelediğim traktör ise Massey Ferguson 240S. Ülkemizde en çok kullanılan modeli olabilir Massey Ferguson traktörlerin. Çünkü neden? Orta segment, orta seviye bir çiftçinin her türlü işini gören güçlü, iyi bir traktör. Üstelik yedek parça vesaire gibi birçok avantajı var. Bu kısa bilgileri geçtikten sonra arkadaşlar bahsettiğim traktör 1982 model Massey Ferguson 240S bahçe ve tarla tipi bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Bu traktörde 8 ileri 2 geri vites var ve 49 beygirlik bir motor gücüne sahip özel üretimi Perkins motor var. Bu traktörlerde ülkemizde üretilen yerli üretim bir traktörden bahsediyorum. Görmüş olduğunuz gibi lastiklerine geçeceğim sizlere. Ön lastik için %50 seviyesinde diyebilirim traktörün ön lastik durumu için. Arka lastik durumu ise daha da yeni durumda. Hatta iyi durumda. Çünkü arka lastikleri %75 seviyesinde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Massey Ferguson 240S traktörün lastikleri. Yeni rektifiye olmuş. Hidrolik direksiyon var bu traktörde. A'dan Z'ye tüm bakımları yapılmış bir 82 model Massey Ferguson 240S. Hemen fiyatından bahsedeceğim. Çok fazla uzun uzadıya anlatmadan. Satış fiyatı 320.000 TL. 82 model Massey Ferguson 240S satış fiyatı 320.000 TL. Şimdi de sizlere kabinli bir Massey Ferguson 266G ya da diğer adıyla Gold modelinden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu traktör 2004 model tarla tipi bir traktör. Kapalı kabinli görmüş olduğunuz gibi 66 beygirlik bir motor gücüne sahip. Üzerinde de yazıyor zaten Massey Ferguson 266 ve 66 beygir motor gücü. 3 silindir motor var bu traktörde ve 12 ileri 4 geri vitesi var. Şanzıman durumu bu şekilde. Çalışma saatinden bahsedeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz bu traktör 2004 model olmasına rağmen çalışma saati sadece 4000 saatte. Bunu sizlere özellikle belirtmek istedim. Lastik durumlarını inceleyelim hızlıca. Ön lastik için %90 seviyesinde diyebiliriz çünkü iyi durumda. Arka lastik için de yine aynı şekilde %90 seviyesinde diyebiliriz. Traktörün lastik durumları çok iyi durumda. Sol egzoz var görmüş olduğunuz gibi. Orijinal kabin. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hatasız, fabrikasız bir Massey Ferguson 266 Gold. Hemen sizlere fiyatından bahsedeceğim. Traktörün satış fiyatı 575.000 TL. 2004 model Massey Ferguson 266 Gold 575.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de sizlere Massey Ferguson 265 traktörden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz traktör 1996 model arkadaşlar. Tentesiz ve kabinsiz bir traktör. Tarla tipi bir traktör. Üzerinde de yazdığı gibi 65 beygirlik bir motor gücüne sahip. Yerli üretim, özel üretim var. Bunları zaten tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Çünkü zaten hepsi özel üretim, yerli üretim traktörler arkadaşlar. 65 beygirlik bir traktör olduğunu sizlere bahsetmiştim. Lastiklerine gelelim hızlıca. Ön lastik için %100 seviyesinde, tamamen yeni durumda. Arka lastik durumu ise %85 seviyelerinde. Traktörün arka lastik durumu da hiç fena değil. Görmüş olduğunuz gibi lastik durumu. 1996 model. Hatasız, fabrikasyon, orijinal etiketleri üzerinde 4 adet hidrolik valf çıkışı var. Tüm bakımları yapılmış, namı diğer dosta gider denilen bir traktör. 1996 model Massey Ferguson 265 traktörden bahsettim sizlere. İncelediğim bir diğer traktör ise Hattat 240S traktör. Bunu neden Massey Ferguson dedin de Hattat'a geçtin dersen zaten arkadaşlar birebir aynı diyebiliriz. Motorları dahi aynı. Tek bir farkı var, modeli daha yeni. Çünkü Uzel fabrikası kapandıktan sonra Hattat da aynı benzer türde traktörler ürettiği için, sırf modeli yeni olduğu için bu videomu bu traktörü ekliyorum. Hattat 240S 2014 model arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör bahçe ve tarla tipi traktör. Motor gücü zaten bahsetmiş olduğum gibi 49 beygirlik bir motor gücüne sahip, 8 ileri 2 geri vites var. 2014 model arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör de çalışma saati 1500 saatti. Evet, yanlış duymadınız. 2014 model ve çalışma saati sadece ve sadece 1500 çalışma saatinde. Lastiklerine geçtiğimizde ise ön lastik tamamen yeni durumda, %100 seviyesinde iken traktörün arka lastikleri ise %60 seviyelerinde diyebiliriz. Arka lastik durumu için tenteli bir traktör, 2014 model. Full orijinal, bunu özellikle sizlere belirtmek istedim. Disk fren var bu traktörde. Hidrolik direksiyonu var. 4 adet hidrolik valf çıkışı var. Yani 4 adet çıkış var bu traktörde. 2014 model traktörün satış fiyatına gelince 485.000 TL'den yeni sahibinin alıcısını bekliyor. 2014 model Hattat 240S traktör satış fiyatı 485.000 TL. Arkadaşlar şimdi de sizlere Massey Ferguson 266 Gold traktörden bahsedeceğim. Bahsetmiş olduğum traktör 2003 model bir traktör. Üstelik tenteli bir traktör. Traktörün motor gücü üzerinde de yazdığı gibi 66 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli bir motor var. 2003 model olmasına rağmen ki modelli bir traktör buna göre 4000 çalışma saatinde. 60, tekrarlıyorum, 2003 model ve 4000 çalışma saatinde. Lastikleri de hiç fena değil. Ön lastik için %80 seviyesinde diyebilirim lastikleri için. Arka lastik için ise %90 seviyesinde diyebilirim. Traktörün arka lastikleri de daha iyi durumda hatta. Massey Ferguson 266 Gold, soldan egzoz, sürüngen şanzıman, fabrikasyon ve hatasız bir ikinci el traktörden bahsedeyim sizlere. Hemen fiyatından da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz traktör 550.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. 2003 model Massey Ferguson 266 Gold satış fiyatı 550.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Şimdi de sizlere bir sonraki videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bu videomuzdaki incelediğim traktörler hiçbir şekilde reklam değildir. Reklam için bu videoyu hazırlamadım. Amacım siz değerli izleyicilerimize piyasa nereye gidiyor, hangi traktör kaçtan gidiyor, ülkemizde Massey Ferguson piyasası nedir, bu konu hakkında sizlere bilgi vermek için bu videoyu hazırladım ve tekrardan belirtmek istiyorum. Kesinlikle reklam değildir. Traktörleri de ben satmıyorum. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra traktör fiyatları incelemeye devam edelim. Sıradaki incelediğim traktör Massey Ferguson 240S traktör. Görmüş olduğunuz bu traktör 1993 model tenteli bir traktör. Yine ülkemizde sevilen, tutulan, piyasası olan bir traktör arkadaşlar. Uzel üretimi bir traktör. 93 model olan bu traktör neden bu videoma ekledim derseniz az önce daha düşük bir modelinden bahsetmiştim. Bu daha modelli bir versiyonu, orta segment diyelim bu traktörler içerisinde. 8 ileri 2 geri vites var. 49 beygirlik bir motor gücüne sahip. 3 silindirli bir motor var. Lastiklerini incelediğimde bu traktörün ön lastik için %85 seviyesinde diyebilirim lastikleri için. Ön lastik için %85 seviyesindeyken traktörün arka lastikleri ise tamamen yeni durumda. Çünkü traktörün arka lastik seviyesi %100 seviyesinde, tamamen yeni. Burası önemli. Gelelim diğer özelliklerine. Bu traktörde Synchro şanzıman var. Full artı full özellik, bir orijinal bir traktör. Bunu da sizlere özellikle belirtmek istiyorum. Orijinal hidrolik direksiyon var. Bu da yine aynı şekilde önemli bir detay. Sonradan takma değil, orijinal bir hidrolik direksiyon. Traktörün orijinal etiketleri üzerinde. Yani ne demek bu? Boyası vesaire yapılmamış. Bunu Özellikle belirtmek istiyorum. Yani ne demek istiyorum? Az kullanılmış ve orijinal boyası vesaire yıpranmamış temizlikte bir Massey Ferguson 240S. Fiyatından da bahsetmek istiyorum sizlere. Orijinal etiketleri dahi üzerinde olan Massey Ferguson 240S 400.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Massey Ferguson 240S 1993 model traktörün satış fiyatı 400.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda ve yeni alıcısını, sahibini bekliyor. İncelediğim bir diğer traktör ise Massey Ferguson 265S. Görmüş olduğunuz bu traktör yine Uzel üretimi, yerli üretim bir traktör. Modeli ise 1996 model tarla tipi bir traktör. 12 ileri 4 geri vites var. Görmüş olduğunuz bu traktörde ve üzerinde de yazdığı gibi 65 beygirlik bir motor gücüne sahip 4 silindirli motor var bu traktörde. Traktörün lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik için %100 seviyesinde, yani tamamen yeni durumda. Arka lastik durumu ise %85 seviyesinde, yani traktörün lastikleri iyi durumda, hatta çok iyi durumda bile diyebilirim. Tentesiz bir traktör, tente ve kabini yok. Görmüş olduğunuz bu traktör 1996 model, hatasız fabrikasyon. Yani az önce belirtmiş olduğum gibi bu traktörün de orijinal etiketleri üzerinde. Az kullanılmış, fazla yıpranmamış, orijinal etiketleri üzerinde. Traktörde 4 adet hidrolik valve çıkışı mevcut. Tüm bakımları yapılmış bir traktör. Ya her traktörde bir özel anlatabileceğim bir şey ararım. Bu traktörde ise dediğim gibi hatasız fabrikasyon ve orijinal etiketlerin üzerinde olması traktöre değer katan diğer özellikler. Arkadaşlar bu videomuzda ülkemizde en çok tutulan Massey Ferguson traktörlerden olan Massey Ferguson traktörlerini inceledim. Amacım orta büyüklükteki bir çiftçinin alabileceği, işini görebileceği traktörlerin piyasası nereye gidiyor? Bu traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer bu traktörleri kullandıysanız tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü yorumlarınız hem benim için hem de bu traktörü almak isteyen kullanıcı izleyicilerimiz varsa onlar için de mutlaka bir fikir edinebilecekleri bir durum ortaya gelecektir. Zaten video amacımız da bu. Piyasayı takip etmek, özelliklerini takip etmek, kullanıcıların deneyimlerini bizlere aktarması. Böylece güzel bir bilgi ortamı oluşmuş oluyor. Videomuzu beğenmenizi sizden rica edeceğim bu videomuzda. Çünkü beğenirseniz daha üst sıralara çıkabiliyoruz. Eğer hala videomuza abone değilseniz de abone olmanızı sizden bir kez daha rica edeceğim. Abone olursanız en son, en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Abone olduğunuzda kanalımız büyüyecektir ve daha büyük, daha fazla kitleye hitap etmiş olacağız. Bu küçük hatırlatmayı da sizlere yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın, Allah'a emanet olun.